Uzun bir aradan sonra hoş geldiniz.
Bugün peynir çubukları yapacağız. Malzemelerimiz kaşar peyniri, su, un, yumurta, galeta unu. Peynirlerimizi kalın dilimliyoruz ve kaşarlarımızı dilimledik. Şimdi yumurtamızı çırpıyoruz.
Evet, yumurtamızı çırptık. Yerine koyalım.
Peynirimizi ilk önce suya, sonra una,
Sonra yumurtaya. Sonra da galeta ununu sokuyoruz.
Doğrudur.
Peynir çubuklarımız hazır. Şimdi yağda kızartacağız. Peynir çubuklarımızı kızarmış yağımıza koyuyoruz. Peynir çubuklarımız kızardı, tabağımıza alıyoruz.
Kızaran peynirlerimizi aldık. Şimdi tadımlıyoruz.
Çok güzel olmuş. Afiyet olsun. Görüşürüz.